Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bizler iyiyiz. Bugün dostlarım Şahin ve Ömer'le buluştuk. Köpeklerimizi <coughs> getirdik Ömer Bey'in oraya. Bakalım bakalım eşleştirmekle alakalı çalışmalarımızı yapacağız. Bildiğiniz üzere bu erkek köpeğimiz Musa Kayışlar'dan, selam olsun burada kendisine. Kayışlar'ın Martin soyu erkek aslanımız. Müthiş bir köpek. üç buçuk dört yaşlarında şu anda. Bu Sümbül isimli köpeğimiz de e, yine Denizli bölgesinin güzel köpeklerinden Tyson, Seymen, Beli Kırık hattından e, Mesut Yumrukaya abimizden almıştık bu dişimizi de. Bu da müthiş bir köpek oldu. Şu anda iki yaşında, ilk kez eşleştireceğiz. E, bir kızanını boş geçtirdik. Şimdi de zamanı geldi inşallah. Bunlar Devler Ligi'ne müthiş örnekler. Çok üst düzey damızlıklar. Daha hiç eşleştirmedik. İnşallah bu sefer turnayı gözünden vuracağız. İsteğimiz, dileğimiz bu. Gördüğünüz gibi bu köpek en az ben bir seksen boylarındayım. Yani dişi olmasına rağmen çok yüksek bir köpek. Elli ayaklı kasalı bir köpek. Seymen, beli kırık. Babası da Baba Ilgaz isimli müthiş bir köpekti. Celal Altınsoy'dan geldi bunun babası. Avşar İbrahim'e geldi. Oranda Mesut abinin köpeğine çektiler. Ve en güzel yavruyu bana vermişti o zaman. <laughs> Aslanım benim, tamam gel. Görüyorsunuz çok güzel. Harika bir köpek. Çok sert bu arada. Müthiş sert. Gel. Emeğimizi inşallah karşılığını alacağız. Uzun zamandır bekliyoruz. Bu ikisini birleştirmeye çalışıyoruz. Denizli'nin Çal kasabasından bu geldi. Acıpayam'dan bu geldi. İki tane Denizli'yi Samsun Bafra'da birleştirmeye çalışacağız sevgili dostlar. Ve bunlardan hem soyu sopu, yani kan bankası bunlar. Bunların müthiş genetiğinde çok güzel soylar var. Hakikaten zaten kayışları herkes bilir bizim camiamızda. Hem koyuncu hem meydancı bir soya sahip. Topal köpeğin torunlarından bu. Bu köpeğimiz de öyle. Bu köpeğimizi de yine kızana getirdiğimiz zaman inşallah gelirse, e, şu an dört aylık yavrusu var. Yavruları var. Yine Musa Kayışlar'ın Martin isimli köpeğine çekeceğiz inşallah. Bu sefer normalde kangal bir köpektir ama bu da zaten çok üst düzey bir köpek. Çok çoban köpeğidir, koyuncu. Bunlar da öyle. O yüzden bu sefer de olursa iki dişi köpeğimizi de bu aslana çekeceğiz inşallah. Bu aslan sabırla bekliyor, eşleşmeyi bekliyor. İnşallah. Bunu Ömer kardeşimiz bakıyor. Buna da Şahin kardeşimiz bakıyor. Ben de buna bakıyorum. El ele verdik. Hep beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu camiaya güzel işler yapmak istiyoruz. Sevgili dostlar, teşekkür ederiz. Saygılar, sevgiler. Bizi izlemeye devam edin.